Şimdi de organize bebek cinayetleri vahşeti mi? Yazan Sultan Çamur Karataş. Seslendiren Sultan Çamur Karataş.
Ne oldu çocuk sana, yok olup gittin birden.
Merhaba Umudun Kadınları izleyicileri. Siz de benim gibi öfke içinde misiniz? Sanırım hepimiz toplumsal bir travma yaşıyoruz. Haberleri izlemek benim için eziyet haline geldi. Yine de topluma karşı sorumluluk duygusuyla kendimi izlemekten alıkoyamıyorum ve kaygı düzeyim giderek artıyor. Yaşadığım travmanın etkileriyle baş etmeye çalışıyorum ki depresyona, yabancılaşmaya, bana neciliğe doğru gitmeyeyim. Uzun zamandır yaşadığımız vahşet ortamında sağlıklı kalabilene aşk olsun. Çocuk cinayetleri, kadın cinayetleri, terör saldırıları ve bebek cinayetleri. Daha ne organize kötülükler karşımıza çıkacak diye bekler durumdayız. Hukuk çökmüş, ahlak çökmüş, yönetim çökmüş. Para ve iktidar uğruna her şey mübah sayılmış. Günlerdir Yeni Doğan Çetesi diye bir vahşeti izliyoruz. Bu ifadenin yaşanan vahşeti anlatmakta yetersiz olduğunu düşündüğüm için yazının ismini Şimdi de Organize Bebek Cinayetleri Vahşeti mi koydum. Yaşananlar insan olanın aklının ermeyeceği, vicdanının kabul etmeyeceği, yüreğinin dayanmayacağı bir vahşet. Bunlar yaşanırken güvenmek istediğimiz hukuk sistemi, kamu gücü, sorumlu yönetim, emniyet güçleri hiçbir müdahalede bulunmazken bir de bu kötülük organizasyonunun işbirlikçileri miydiler diye düşünmek sıkışmışlık ve yetersizlik duygumu en üst düzeye çıkardı. Türkiye'de son yirmi günde en az yirmi sekiz kadın öldürüldü. Çocuklar istismara uğradı. Narin kuzumuzun cinayetiyle ilgili iddianame hazırlandı ama içinde cinayeti kim ve ne için işledi sorusunun yanıtı yok. Bir yıldır en az on iki sağlıklı bebek katillerin elinde yaşamını kaybetti ve soruşturma yürüten savcı tehdit edilene kadar sorumlular seyretti. Konu ortaya çıktıktan sonra bile sorumluluk üstlenmiyorlar. Bu durum insan haklarına dayalı herhangi bir ülkede yaşansa şimdiye kadar istifalar gelmiş olurdu.
Bu vahşetin nedeni Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınacak para mıydı? Yoksa yeni doğmuş bebeklerden elde edilen kök hücreler ve yeni doğan bebeklerin kanlarından elde edilen hücre yenileyici maddeler ya da organ nakli için bebeklerin katledilmesi miydi? Öğrenebilecek miyiz? Açığa çıksa bile bebeklerini bu şekilde kaybetmiş olan ya da yüreğine kaygı düşen ailelerin acısı diner mi? Bu vahşet yeni doğanlarla sınırlı mı? Başka hastaları da etkiledi mi? Mahkemesine, okuluna, hastanesine, karakoluna güvenemediğimiz bir ülkede güven duygusu içinde yaşanır mı? Bu olaylar sonucunda verilecek kamuoyu tepkisini engellemek için getirilen yayın yasağı kararları, sosyal medya kısıtlaması ve etki ajanlığı adını verdikleri medyayı ve sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarını sınırlandırmak için kullanılacak yasa tasarısının tekrar meclise gelmesi, bizi nasıl bir gelecek beklediğine ilişkin göstergeler. Bunlar yaşanırken ben ne yapıyorum? Öfke, üzüntü, isyan duygularıyla başa çıkmak için yine benim gibi ülkesi için kaygı duyan ve mücadele eden yol arkadaşlarımla birlikte olup hem bu haberlerin gündemden düşüp unutulmasını engellemek için hem de baskı gücüyle bu vahşeti yapanların caydırıcı güçte ceza almalarını sağlamaya çalışıyorum. Yoksa gelecekte torunlarımın bana soracağı bunlar olurken sen ne yapıyordun anneanne sorusuna verecek yanıtım olmaz. Sağlam durmak ve dayanışma içinde olmak dışında bir yolumuz yok. Bu kabusun biteceği günlere kadar umutla kalın. yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört.
Ne oldu çocuk sana, yok olup gittin birden. Nasıl kıydılar sana, ne zor büyüttüm seni ben. Nasıl kıydılar sana, ne zor büyüttüm seni ben.